Evet arkadaşlar, bu diğer videonun devamı. Diğer bir aslında bir bölümlük yapacaktım ama maalesef iki bölümlük yapmak zorunda kaldım. Beni affedin lütfen. Bu gerçekten benim elimde olan bir şey değildi. Elimde olsaydı asla iki bölümlük yapmazdım. Neyse, ben şimdi bir dakika arkadaşlar, alamadım. Gözlüğün başını da yaptım. Görüyorsunuz. Yani gözlüğümüzün boyası bitti. Şimdi ben gözlüğümüzü birkaç yani kurumaya alacağım. Kurumaya aldım hatta. Şimdi o zaman ikinci etkinliğimizi yapacağız. İkinci etkinliğimiz için bize bir karton lazım. Şimdi ben bu kartonu açayım. Biraz gürültü yapıyor olabilirim. Makas, acil makasa ihtiyacımız var. Neyse ki makasım kartonu kesiyor. Yani bu nasıl olacak bilmiyorum, şu an yaptım da ama bence Uğur Böceği çok güzel olacak. Kartonu şu şekilde açtım ve büyüttüm. Görüyorsunuz. Şimdi kartonu makasımızla bunun aşamayı size göstermek isterdim fakat göremiyorsunuz. Şimdi yapacağım aşamayı anlatayım. Bir dakika. Yapacağımız aşama şununla makasımızın ucuyla kartonumuzu yuvarlak bir şekilde kesmeyi deneyeceğiz. O zaman ben yapıp geldim. Arkadaşlar başka bir yöntem denedim. Benim biraz kırmızı boyam kaldı maalesef. Şimdi onunla bir yuvarlak çizeceğim. Şöyle düzgün çizmek istiyorum. Normalde hiç güzel yuvarlak çizemem ama bence bu sefer çizeceğim. Neyse, aslında güzel çizmenin pek bir önemi yok. Neyse, çizdik artık çizebildiğimiz kadar. Bu yuvarlağın şeyinden keseceğim. Çünkü diğer türlü hiç kesemedim. Deneyecektim fakat kötü olur diye hiç risk almak istemedim. Şimdi o zaman kesiyorum.
Normalde bak anaokulunda hani bize böyle şeyler yaptırıyorlardı. Yani her anaokuluna giden beni anlar ne demek istediğimi. Biraz küçük bir yuvarlak oldu ya. Dediğim gibi ben hiç güzel kesemezdim. Yani kızlar biraz daha güzel çizer, böyle el işi sanatlarını falan keser. Ama ben hiç öyle yapamazdım. Bak şimdi aklıma geldi, üzüldüm ya. Üzülürdüm hatta ben niye güzel çizemiyorum ama kimse demezdim. O yüzden kimse üzüldüğümü düşünmezdi. Ya cidden bak hala güzel çizemiyorum. Böyle yuvarlak olmaz olsun ya. Olmaz olsun. Şimdi ben iki tane yapacağım. Bunu biraz daha büyük yapacağım. Hemen boyamızı alıyoruz. Arkadaşlar bunu da bu boyutta çizdim. Hatta biraz ışığı açacağım. Bunu da bu boyutta çizdim. Sizce bu daha büyük olur mu? Yani tam olarak istediğim gibi olur mu? Umarım olur. İnşallah olur. Dua edin. Lütfen bana şans verin. Çünkü yani güzel olmasını istiyorum. Çünkü güzel bir etkinlik yapmak istiyorum. Zamanımı güzel değerlendirmek istiyorum. Ben siz de böyle etkinlikler yapın. Bu arada bu yapacağım şey ne? Şu an merak ediyorsunuz. Yuvarlaklar çiziyorsun boş boş diyorsunuz. Boş boş değil. Benim 2022'nin başlarında kedim olacak. Bunu yani beni abone olanlar bilir. Bunu neredeyse bütün videolarımda söylüyorum. Yani neredeyse ama bütün videolarımda değil. İşte ama kesin değil belki. O da bana bağlı biraz. Neyse onun için oyuncak yapacağız. Yani bu da kedi oyuncak yapımı olacak. Bence çok güzel olacak bu da. Bu yuvarlak bence çok daha güzel oldu. Bakar mısınız? Bunu çok sevdim. Bunu da kullanacağım ama en çok bunu sevdim. <laughs> Kalan kartonumuz da bunlar. Kalan kartonumuz da Ali Rüzgar Kral dünyasının işte sahibi olan Rüzgar'a vereceğim. O istiyordu. O da bir şey. O da kendi şehrini yapmayı düşünüyordu en son. Neyse biz kendi etkinliğimize bakalım. Şimdi bu yuvarlağımızı alıyoruz. Yuvarlağı boyamayacağım. Neden bilmiyorum. Şimdi birkaç tane şunların ikisini kullanacağım. İkisini de çünkü gözlüğümüz için kullanmalıyım. Umarım 3 bölümlük falan olmaz çünkü çok üzülüyorum öyle olursa. Hatta belki videoyu yüklemem öyle olursa.